Merhabalar sevgili öğrencilerim. Bugünkü konumuz ışığın kırılması. Evet, Uğur Böceklerim ismini verdiğim 7H sınıfıyla çekildiğimiz bir fotoğraf. Şimdi ışık neden kırılır? Bakın, ışık aynı ortamda hareket ettiğinde şurada görüldüğü gibi herhangi bir şekilde kırılma meydana gelmez. Kırılma nedir? Işığın doğrultusunda meydana gelen değişime kırılma denir. Yani ışık ışınlarının yoğunlukları farklı saydam bir ortamdan başka bir saydam ortama geçerken doğrultu değiştirmesine ışığın kırılması denir. Bakın, bu ortam derken 3 tane genellikle ortam belirteceğiz. Bunlar hava, su ve cam ortamlarıdır. <clears throat> Evet, bakın burada iki tane görselimiz var. Havadan suya geçerken ve sudan havaya geçerken ışık nasıl kırılıyor? Bunları ilerleyen sayfalarda göreceğiz. Şimdi ışığın kırılmasının nedeni farklı ortamlarda farklı süratlerde hareket etmesidir. Bakın, bu ortamda, hava ortamında örneğin hızlı hareket ederken şu cam ortamına geçerken yavaş hareket ediyor. Tekrar hava ortamına geçiyor ve yine hızlı hareket ediyor. Buraya tekrar geri geleceğiz. Şimdi ışık kırılırken bakın 5. sınıfta çizmiştik bunu. Şu ışına gelen ışın, şu ışına kırılan ışın normalde farklı ortam olmasaydı aynen devam eder. Şu kesikli çizgiyi takip ederdi. Işığın yüzeyleri ayıran şu siyah çizginin çizgiye dik olarak çizilen hayali bu kesikli çizgiye normal diyoruz. Yine 5. sınıfta görmüştük. Normal ile gelen ışının arasındaki açıya gelme açısı, normal ile kırılan ışın arasındaki açıya kırılma açısı diyoruz. Şimdi kırılma kanunları yine 5. sınıfta görmüştük. Kırılma kanunları şeklinde değil, yansıma kanunları şeklinde görmüştük orada. 1. Gelen ışın normal ve kırılan ışın aynı düzlemdedir. 2. Gelme açısı ile kırılma açısı arasındaki sabit oran vardır. Gelme açısı ile kırılma açısı ortamların yoğunluklarına bağlı olarak değişir. Işık ışınları az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçerken normale yaklaşarak kırılır. Diğeri tam tersi, ışık ışınları çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçerken normalden uzaklaşarak kırılır diyoruz. Evet, burada ışık ışınları yoğunluğu az olan bir ortamdan yoğunluğu fazla olan bir ortama geçerken normale yaklaşır ve ışığın hızı azalır. Evet, örneğimize bakalım. Az yoğun ortamdan çok yoğun ortama bahsetmiştik. Cam, su ve hava kullanılır. Genelde soruların %90 ve üzeri bu şekildedir. Şimdi hava gaz bir ortam, cam katı bir ortam. Dolayısıyla katı en yoğun, gaz da en az yoğun. Bunu bileceğiz. Zaten hep böyle sorular gelecek. Şimdi yüzeyleri görüyorsunuz. Hava ortamı beyaz, cam ortamı mavi renkle gösterilmiş. Yüzeyleri ayıran dik hayali çizgimizi çiziyoruz. Buna normal deniyor ve N harfiyle gösteriliyor. Bakın, gelen ışığımızı çizdik.
Kırılan ışığımızı çizdik. Ne yaptı? Bakın normale yaklaştı. Bakın şurada normal, şuradan gösterelim. Şuradaki açı gelme açısı çok büyük ama şuradaki açı çok daha küçük. Dolayısıyla normale yaklaştı diyoruz. Evet, şuraya bakalım. Yine gelen ışın ne yaptı? Gelme açısı daha büyük, kırılma açısı daha küçük. Yani normale yaklaştı. Evet, bir başka görselimiz tam tersi. Çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçerken normalden uzaklaşacak. Nasıl bileceğiz bunu? Bakın çok yoğun ortama biz belki uygun değil ama çok para var. Az yoğun ortama az para var ifadesini kullanırsak çok paranın olduğu yerde şöyle görelim. Bakın gelen ışın çok yoğun bir ortamda. Az yoğun ortama geçerken normalden uzaklaşacak bakın. Normalden uzaklaştı. Kırılan ışın normalde devam ederdi ama farklı ortam olduğu için mutlaka yön değiştirecek, doğrultu değiştirecek. Evet, ışık ışınları yoğunluğu çok olan bir ortamdan yoğunluğu az olan ortama geçerken normalden uzaklaşır. Şimdi az yoğunda daha hızlı hareket edeceği için ışığın hızı artar diyoruz. Evet, buraya bakalım. Havadan cama, daha doğrusu düzeltiyorum, camdan havaya geçiyor. Yine gelen ışınımız ama burada nasıl geçiyor? Bakın dik geçiyor. Dik gelen ışık hiçbir şekilde kırılmaya uğramaz. Tek bir şey değişir, ışığın hızı değişir. Burada camdan havaya geçiyor. Işığın hızı ne olur? Işığın hızı artar diyoruz. Evet. Şimdi şu görselimize bakalım. Havadan cama geçen bir ışık yine dik geçiyor. Aynısı herhangi bir kırılmaya uğramaz. Sadece ışık biraz daha yavaş hareket eder. Işığın hızı azalır diyoruz. Evet, ortam yoğunluklarından bahsettik. Camın yoğunluğu çok fazla, havanın yoğunluğu çok azdır dedik. Işık bu ortamlarda hareket ederken hızı da farklıdır. En hızlı burada havada, en yavaş bu üç ortamdan bahsediyorum. Yukarıdaki üç ortamdan bahsediyorum. En yavaş camdadır. Ama onun dışında ışık boşlukta bakın hareket eder. Ses boşlukta hareket etmez ama yayılmaz ama ışık boşlukta hareket eder ve en hızlı boşluktadır. Daha sonra havadadır. Bakın rakamlara bakarsak havada 300.000 kilometreyken, kilometre bölü saniyeyken camda 200.000'e kadar düşer bu oran. Şimdi görünür derinlik diye bir kavram var. Bir saydam ortamdan başka bir saydam ortamdaki cisimlere bakıldığında cisimler bulunduğu yerlerden farklı yerlerde görünür. Buna görünür derinlik denir. Şimdi görselimize bakalım. Hava ortamındaki kişi su ortamındaki balığa bakıyor. Bakın kuralımız şu. Genel kuralımız her zaman daha yakında görür. Yani daha yakında demeyelim ona, daha yukarıda görür. Bakın burada balığın gerçek yeri aşağıda, gördüğü yer yukarıda. Yani onu daha yukarıda ve daha küçük görüyor. Şimdi şuraya bakalım. Cisimlerin gerçek derinliklerinden farklı olarak kırılma sonucu görülen derinliklerine görünür derinlik denir. Görüyorsun burada hava ortamındaki kişi balığı daha yukarıda görüyor.
Normalde bakın kırılıyor ışın. Kırılmamış haline devam ettirirsek daha yukarıda olduğunu görürüz. Bakın burada kuş balığı daha yukarıda görür. Balık kuşu yine aynı şekilde daha yukarıda görür. Yani şöyle toparlayacak olursak çok yoğun ortamdan az yoğun ortama bakan balık kuşu daha uzakta görür. Çünkü ikisi de yukarıda görüyordu bakın. Ama kuş balığı yukarıda yine göreceği için daha yakında görür diyoruz. Evet, ışınları şöyle çizelim. Bakın normali yine gösterdik. Farklı bir ortam olduğu için kırıldı. Bakın balık kuşu daha yukarıda gördü. Burada kuş balığı nasıl gösteriyor? Bu görselde yok. Ama o da yine daha yukarıda görürdü diyoruz. Bakın daha yukarıda görüyor. Evet, burada tam tersi bakın. Kuş balığı nasıl görür? Yine daha yukarıda görür. Hemen görelim. Bakın yani daha yukarıda derken daha yakında diyelim buna. Evet, bakın hava ortamında baktığımızda bir beher içindeki suya parayı daha yukarıda görürüz. Buraya geçelim. Şimdi yine bir pipet kırıkmış gibi görülür. Bu da aynı şekilde. Evet, bu da aynı şekilde. Sınır açısından bahsedelim. Çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçerken, bakın şu ilk baştaki görsel çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçerken ışık ışından normalden uzaklaşır. Ama öyle bir açıyla gelir ki buna sınır açısı diyoruz. Kırılma açısının bakın şurası kırılma açısının olduğu yer. 90 derece olduğu andaki gelme açısına sınır açısı denir. Sınır açısı C ile gösterilmiş burada. Sınır açısından daha büyük bir açıyla gelirse diğer ortama geçemez. Tam yansıma kanunları geçerlidir. Sınır açısı her zaman çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçerken gerçekleşir sevgili arkadaşlar. Evet, bakın örneğimize bakalım. Burada bu ortam çok yoğun, şu ortam az yoğun. Bakın burası sınır açısı. Buradaki 90, kırılma açısı 90 dereceyken yani dikken gelme açısı kaç dereceyse atıyorum 48 derece, o zaman sınır açısı diyoruz ona. Bakın burada 42 derece camdan suya geçerken sudan havaya geçerken 48 derece ki bu rakamları bilmenize gerek yok. Soruda vermesi lazım. Evet. Tam yansıma ile ilgili etkinlik. Işık ışınları çok yoğun ortamdan az yoğun ortama sınır açısından daha büyük açıyla gelirse ikinci ortama geçemez ve geldiği ortama normalle eşit açı yaparak geri döner. Yani tam yansıma yapar diyoruz. Evet, bakın burada tam yansımayı gösteriyor. Normalde şöyle gösterelim. Bakın en başta çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçiyor. Açı genişledikçe, gelme açısı genişledikçe kırılma açısı da genişliyor. Ama şu en son görselde tam şu yüzeyi yaladığı anda ki açıya tam yansıma deniyor. Onu geçtiği anda bakın artık tam yansıma. Sınır açısını geçtiği anda tam yansıma gerçekleşiyor.
Örneğin sudan havaya geçerken 48 dereceydi. Bakın burada 48 dereceden daha büyük bir açıyla gelmiş. 48,7 ne yapacak? Tam yansımayla yansıyacak. Şuradaki açı kaçtır diye sorarsa bu da 48,7'dir diyeceğiz. Evet, tam yansımanın görselleri. Bakın teknolojide fiber optik kablolardan ışınların gönderilmesi olayında tam yansıma olayından yararlanılır. Bu kablolar iletişimde ve tıpta endoskopi cihazlarının yapımında kullanılır. Çok önemli bir teknolojik gelişmedir. Işık hızında internet veya iletişim sağlar. Evet, bakın burada da aynı şekilde kablo çok, çok ince gördüğünüz gibi ama buradaki şu görsel onun büyütülmüş hali. Bakın hızlı bir şekilde tam yansıma kuralları ile ışık hızında iletişim sağlanıyor. Teknolojide fiber optik kablolardan ışınların gönderilmesi olayında tam yansımadan yararlanılır diyoruz. Bu kablolar iletişimde ve tıpta endoskopi cihazlarının yapımında kullanılır. Evet, bunun dışında tam yansıma ile ilgili serap olayımız var. Cisimden gözlemciye sıcak ve soğuk havayı ayıran yüzeyden ışınların yansımasının nedeni çok yoğun ortamdan az yoğun ortama gelen ışınların tam yansımaya uğramasıdır. Yani serap olayının nedeni ortam sıcaklığının farklı olmasıdır. Bakın bir tarafta soğuk hava, diğer tarafta sıcak hava. Bakan gözlemci sanki ağacın dibinde bir su birikintisi varmış gibi ağacın gölgesini görür. Genelde ne zaman olur? Yazın çok sıcak havalarda olur. Bakın bir görsel, bu da bir başka görsel. Yazın sıcak havalarda gittiğimizde uzaklarda gördüğümüz asfaltın sanki ıslak olduğunu, yağmur yağdığını, yağmış gibi görürüz ama yaklaştığımızda öyle bir şey olmadığını görürüz. Bunun sebebi serap olayıdır, yani tam yansımadır diyoruz. Bakın kırılmadan bahsetmiştik. Güneş ışığı beyaz ışıktır dedik. Beyaz ışık prizmaya gönderildiğinde kutu sayamam dediğimiz kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi ve mor renklerine ayrılır demiştik. Ve burada en az kırılan kırmızı, en fazla kırılan mor renktir demiştik. Evet, burada da aynı görselimiz var. Evet, dinlediğiniz için teşekkürler.